Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve hızlı bir etamin çalışması yapacağız. Bugün büyük N harfini kasnak kullanmadan sadece üç dakika nasıl işlediğimi göstereceğim. Yeni başlayanlar için püf noktaları ve pratik bilgiler paylaşmaya özen göstereceğim. Etamini işlemeye yeni başlayanların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi, kasnaksız olur mu? Aslında kasnak kumaşın gergin kalması için kolaylık sağlar. Ama küçük çalışmalar için kasnaksız da çok rahat işleyebilirsiniz. Bu videoda da bunun en basit örneğini göreceksiniz. Öncelikle iplik ve iğnemizi hazırlıyoruz. Kumaşın düz bir zeminde olması gerekmiyor. Elinizde de tuttuğum gibi görüyorsunuz. Çapraz iğne tekniği ile adım adım işlemeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi ipi çok fazla germeden, kumaşı da katlamadan ilerlerseniz kasnaksız çalışmak sizi hiç zorlamaz. N harfini işlerken önce dikey çizgilerden başladım. Ardından çapraz geçişleri yaptım ve en sonunda diğer dikey çizgilerini tamamladım. Sadece üç dakika içinde harfimizin şekli tamamen ortaya çıktı. Bu yöntemle sadece harf değil, küçük desenleri de kasnaksız çok kolay bir şekilde işleyebilirsiniz. Yeni başlayanlar için gerçekten hızlı, keyifli bir çalışma oluyor. Videonun sonunda işlediğimiz büyük N harfi hem temiz hem de oldukça düzgün görünüyor. Siz de denerseniz yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Eğer bu tarz pratik etamin videolarının devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.